Çuk diye çıktık valla. Padişah Allah.
Arena Station.
Kastamonu mu be burası? Ne ha? Oha <laughs> ne bu?
Yavaş yavaş bakıyorum işte.
Kastamonu be burası.
Niksar. Neredeydi Niksar?
To- Tokat'ta.
Tokat. Tokat'tayız. Niksar Kalesi.
Tokat mı?
Ne bu, senden gidiyoruz ya ikidir.
Önceki ben
Ankara Tokat.
otel değil.
Gerildin değil mi Tokat çıkınca?
Hiçbir fikrim yok Tokat'la ilgili.
Niksar Kalesi'ne gidiyoruz.
Tam bu Tokat çünkü.
Ha, gidemiyormuşuz.
Gir, gir Tokat'ı bulduk işte. Tam önünde çıktık.
Neyin? Niksar Kalesi.
Evet.
Nerede Niksar Kalesi hani?
To- Hayır Tokat'a gel. Hayır.
Tamam dur, ne biliyoruz şu an Tokat'ta nerede olduğumuzu, dur ya.
Bak yazıyor ya.
Nerede, ne yazıyor?
Kalenin oradayız işte, çıkınca o tepeye çıkınca kale.
E tam tam nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Murat Halı ve Asrın şeylerin oradayız hadi.
Ece, Murat Halı'dan nasıl bulabiliriz ya?
<laughs> Negros Market diye bir yer var orada.
Aa ne? Hakikaten Negros yazıyor, niye? Aa, çok... Şu an fark ettim, İngilizce falan daha da kötü oluyor. İngilizce kısmını hiç düşünmemiştim.
Welcome to Tokat Watch. Onlar, onlar da hiç düşünmüyor.
Allah Allah, anlamını bilmiyor. <laughs> Bilmeden tabii. Bilmeden tabii yani.
Ünye mi? Ünye ne alaka? Ya bir Tokat'a gelir misin ya?
Aa, ne güzel sokakmış şu.
Plakaları da görelim.
Benim araba kesin kaydırır.
Burası Tokat olduğuna emin miyiz? Başka yerde.
Niksar Kalesi başka yerde olma ihtimali var mı?
Gerçi Niksar yazıyor. Niksar Müzesi yazıyor. Girer misin Tokat'a?
Ha, Niksar Müzesi, tamam, okey. Neredeydi Ece Tokat? Heh.
Gir kardeşim merkeze.
Mikser Mix
Nigros Mikser.
<laughs> Niksar ee, nerede Niksar?
Gir kardeşim gir içeri gir.
Aha, Niksar burada.
Aa şurada. Hiç merkezle alakası yok.
Yokmuş evet. Niksar Müzesi.
Hı.
Niksar Kalesi burada.
Kalesi.
Niksar Müzesi nerede?
Kalesi.
Burada bir yerdedir herhalde.
Hı.
Niksar Müzesi, Kalesi. Ee,
Niksar Belediyesi orada.
çok öyle aşırı yakın olmayabilir bu arada ya.
Yok aşırı yakın.
Müzesi. Ya müzesi çok mu yakın olur?
Evet.
O zaman şuralara bakacağız.
Niksar.
Menege Niksar Yılanlı.
Bir tane eczane falan bulsak da kolay olacak bu arada. Şöyle bir merkezi bir yerde gibi öyle hissediyorum ama.
Evet, Cumhuriyet Caddesi'ydi orası.
Öyle mi?
Hmm.
O bir önceki oyunda değil mi?
Bir şey var.
Ünye demiştin.
Hmm.
Cadde ismi miydi o? Bu caddenin üzerindeyiz o zaman.
Evet. Usta bas.
Ya dur, bulacağız tam.
Bura yok, o kadar gitme.
Bu kadar yokuzdur değil mi?
Yok.
Genişmiş Ünye Caddesi.
Şöyle yuvarlak şur şuralarda bir yerde. Niksar Müzesi. Fist Game falan var. Tövbe estağfurullah Boğaç ya. Ya bu tokatlar niye böyle ya?
Biraz daha bakalım.
Biraz da müzeyi gördük direkt ya. Çıkma o kadar.
Müzeyi bulamadık ama.
Orada bulamadık. Bir kere yukarı çıkma.
Ha, ne sokak?
Kılıç Aslan Mahallesi, Şehit Polat Kadir İreç Sokak.
Kılıç Aslan Mahallesi. Ha, şurada da bir şey var. Durak var.
Ünye'de de Niksar Caddesi var. Allah Allah.
Ha, gene Niksar.
Buradan bir şey bul... Yani yerimiz belli.
Hayır hayır, belki tam durak ismi.
Şu caminin ismine bak. Niksar Cami falan ne olacak?
Sen camileri neden bu kadar düz isim düşünüyorsun ya?
Düşün.
Ay.
Uzay Pastane Kafe. Aynen Nix... E... Watch, orada pankart açmışlar cenaze diye. Ne o?
Duyuru falandır o. Ee,
Burada bakma, haritada bulacağız bunu, artık bulduk yerini yani. Beko var. Vodafone'u geç. İşte aynı sokak.
ne caddesiydi?
Ne?
Bir dakika, ne? Bir dakika, ne öğrendik şu anda son gelişimizde de bulacağız artık.
Niksar Belediyesi'ne zoomlar mısın?
Niye?
Niksar Belediyesi, Ünye orada. Niksar Belediyesi nerede? Burada. Muhtarlık burada. Şube orada. Ee...
Benim işimi görmeye çalışıyormuş gibi bir şey içerisinde şu an. Ha, anladım, tamam, sağ ol falan diye. Ee, Arasta Camii olabilir mi acaba?
Ya bari oyunda dünyayı gezsen. Yok, o kadar şey yapmazlar. Düşünmezler. <laughs> Fist Game, ha onu burada görmüştüm.
Bir dakika, otel görmüştük bir tane. Otelin ismi neydi? Palace Otel'se tamam, doğru yerdeyiz.
Ha?
Zaten doğru yerdeyiz.
Hayır bak otel...
Bir göbek vardı aynen.
Ha Otel Dicle'ydi doğru. Göbek dediğiniz yer burası ama çok göbeğe benzemiyor.
Ay nasıl benziyor? Daha ne kadar göbeğe benziyor.
Burası gö- tam göbek değil burası. Üçlü bir yol. Aa bak burası gibi işte tam. Bura olabilir mi? Yıldız Balkon Kafe Bistro gördük mü biz? Ha Cumhuriyet Caddesi.
Hı. Yok, bence bu şu Fatih Sultan.
Burada bir yerdeyiz ya, ondan eminim şu anda da. Sanki.
Biz bu oyunda çok kötüyüz ya.
Türkiye'de daha kötü çıktık ya.
Vodafone, Vodafone şöyle gel.
Ne Vodafone? Ya aynı yerde olmayabilir ama.
Şura, şura.
Ama bu, bu cadde o şekilde değil.
Bu parayla ne yapmayı düşünüyorsunuz şu anda?
Tam oraydı mı? Neresi? Burası mı? Aa bu sizin dediğiniz yer burası mı?
Ha işte, evet aynen.
Nereden? Aynen ne aynen. Böyle bir yer yok ki burada. Burası tam göbek değil.
Erkan orada pilot, pilot, ay bak Pilatus hemen Kadir İğreç Sokak. Biz buradayız.
Aa burası burası mı? Ha, burayı göbek olarak nitelendiriyor demek.
Evet. İsa şurayı yazar müzeyi bu arada ya.
Müze yok evet.
İş, işaretli usta.
Ama artık olmayabilir bu arada. Bir dakika burada doğmadık ki.
Burada doğduk. Ben en azından.
Hayır.
<laughs> Ne kadar doğdum.
<laughs> Tam nerede doğduk biz? Nasıl geldik buraya? Bir daha gelelim dur. Aa burada doğduk biz ya.
Evet diyoruz diyor sana.
Ha, tam burada doğmuşuz evet. Aa.
Buluruz. Gir şuradan İksar.
Girdim girdim.
En merkezine git. Aynen.
Tam da iyi. Tam bulmuştum neresiydi ya?
O göbeği tekrar. Ha şurası işte.
Ha şurası mı? Tamam.
Aynen.
Ee, burada
Bas usta. Bas usta.
şurada bir yerde dur bakayım. Denizbank falan var mı hala? Otel Dicle.
Vodafone.
Tamam tam şey caddesi. Şu, şuradayız o zaman.
Hmm.
Cahit Kuleli.
Tamam evet hadi.
Yeah beş bin puan.
Niye hep şimdi orada çıksa ya bir tanesinde de.
Evet ya bayağı şüphelenirim bu arada. Ya da Isparta çıkarsa. Isparta'ya da bir kere gittim. Sonuncu oyunumuz. Evet. Neyse ki zor bir yer geldi Erkan. Out of nowhere'deyiz şu an. Aa bu baraj mı bu? Ne, ne oldu ya?
Evet bu arada.
Evet. E, falan gibisinden.
Dicle mi?
Şöyle ilerle bakalım bayırlara doğru beyefendi. Diğer yönü daha çok sevdim.
Hayır arkadaşlar şöyle şimdi tamam. Barajların da nehire bağlanan şeyi oluyor ya, ondan bahsediyorum ya.
Ortanın dereleri.
Çünkü çok şey, çok düzenli geldi bana. Nereye doğru gidelim söyle bakalım.
Diğer tarafa ha şöyle.
Böyle mi?
Ha.
D S I diyor. Evet baraj kolu. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Baraj.
Aa!
Tamam. Hadi neyse. Sen niye bana vurdun ya? Ayrıca ne oldu da vurdun yani?
Çok yanaklısın. O yanaklara bir löp löp vurmak ya.
Hiç alakası yok. Bayağı sesten falan mı rahatsız oldun? Kedi gibi. Kedi de öyle bazen yüksek sesi vurup kaçıyor. Gol oluyor. Bağırıyorum. <laughs> Vuruyor bana kaçıyor. Ne yapıyorsun ya?
Kedilik.
Hayır.
Kediliği getir. Kediyi getir, ben de kedilikten insanlığa döneyim.
Öyle mi dersin?
Esenköy hoş geldiniz.
Çok iyi ama
Esenköy E.
bu bize hiçbir şey söylemedi. Devam ediyoruz.
<laughs> Hoş bulduk. Boğaç var öyle bir döverim ki bu arada ben. İlerle usta. Ne kadar minik bir araba o. Aa! Efekan nerede ya? Neleri kaçırıyor böyle?
Ne var ya? Bir şey olmadı ki.
Aa, çok garip ağaçlardı. Dal Daltonlar.
Burayı bulmamız zor olacak ya.
Yok şimdi insana ulaşırız.
Ya ulaşacağız da ne kadar ilerlediğimizi bileceğimiz hiçbir şey görmedik.
Düz, düz ilerliyoruz şu an, bir şey yaptığımız yok.
Tamam, yolun neresi ama?
Aa.
beş bin puan almak istiyorsak.
Turpet.
Kaduil.
Kanalıyor. Ha, Kadalıyor. Düz git kardeşim. Git kardeşim.
Baya, baya bu arada şeydeyiz yani, tur aman dinlenme yerleri falan var. O kadar.
Turpet.
Bir şey bir şey yolu arasındayız ama. Tatay Otomotiv.
Git sen düz git, bulacağız.
Bu oyundan sonra bir dünya patlatıyoruz değil mi kankiler?
Ya bir göz içimiz açılsın ne olur bir dünya görelim.
Valla beş oyun sözü vermiyorum ama oynarız evet.
Yani ben farklı yerler görelim diye istediğim oyunda Tokat ve Sincan çıktı bu aç.
Tamam, onu da sen yönetirsin, olur mu? Onu sen <laughs> Evet ya gerçekten.
Yazıyor.
Dünyadaymış.
Ne bu turpet be, Allah Allah.
Dinlenme tesisi işte. Bayağı bir
Şurada yazıyordu. Ee, beyefendi şurada şurada hayır Cafe Lake. Kahverengi.
Kafa Lake.
Süleyman Şah.
Şah Türbesi. Buradan bile anlayan dostlarımız olur şimdi bunu. Aha.
Pınarbaşı. Şah.
Kayseri. Kayseri.
Gene İç Anadolu'da çıktık be.
Pınarbaşı ilçesi Pazarören Mahallesi. Buradan bulabilir miyiz? Ne diyorsun?
Tabii ki buluruz. Geç Kayseri. Aa.
Pınarbaşı ilçesi Pazarören Mahallesi.
Gir kardeşim. Gir içine. Gir içine.
Belim ağrıdı bu oyunda ya. Nerede Pazarören?
Gir içine. Ya boş ver pazarını. Gir.
Saçmalama ha.
Aa.
Ha, şu şeyden anlayacağız bu arada.
Aa evet orada. O, o.
Zaman ne river?
Roman <laughs> River.
Zamanlı mı?
Hmm.
Zamantı.
Mantı. Ama mantı şey bir kelime. Oradan değildir. International bir kelime. Korecesi mandu mesela.
Kayseri Malatya yolu aşırı doğru bir noktadayız. Şurası falan mı acaba deminki yer?
Turpet falan yok mu? Belediye otogarı var.
Turpet aynı olmayabilir ya. Ya şu nehrin ne tarafındayız? O önemli.
Turpet. Evet tam tersi o.
Mesela buralarda falan da olabiliriz yani. O D S I dediği yer
Yok bence diğer taraf.
nehrin yolu crosslaması gerekiyor. O bilgi var elimizde.
Kimse böyle bir cümle kurmadı ya Kayseri'yle alakalı.
Burası olabilir. Kayseri Malatya. Buralar değil ya.
Öyledir Sincap.
Ne mahallesi Pınarbaşı. Mesela burası değil.
Biraz daha gezelim işte. Bence Turpet'ten bulurduk.
Bak şurası da değil. Burası da aşağı Karagöz'müş. Şurada. Şurada.
Opet.
Bak crossluyor burada.
Turpet.
Haklı olabilir. Şurası olabilir doğduğumuz yer.
Tam bas. Hiç böyle bir yerler geçmedik ama. Böyle şeyler yoktu yani. Turpet görmedik. Bir, bir dakika, bir dakika dinlenme tesisi. B K dinlenme tesisi. Pınarbaşı Belediyesi. Böyle ya hiçbir yer yoktu ki bu.
Dümdüz gittik evet. O konuda haklısınız chat.
Hı, türbe. Türbe girişi gördük.
Evet, çok merkezi bir yerde doğmadık. Dolayısıyla şu merkezi bir yere yakın şuralar da olabilir. Ama nehrin dibi, yani nehre, nehir yolunda doğmadık mı biz?
Adana Et Lokantası. Adana mı? Ha.
Bayağı köprü vardı yani.
Yani köprü biraz şey bir kula. Ay, şurası.
Şurası o zaman bayağı ya.
Bir gir bakayım.
Yani buradan ne anlayacağız?
Turpet.
Turpet kapanmış olabilir Erkan. Eski yani sonuçta onlar. Ünallar restoran.
Pazarören Mahallesi. Pazarören görüyor musun?
Ya bak şurası olabilir gerçekten.
Atık su arıtma tesisi görüyor musun? Pazarören atık su arıtma tesisi.
Ee, burada da burada da buralar olabilir.
Bence oralar. Buralarda bir yerde.
Ama geç,
Dur bakayım şuraya gel. Yeşilliğe gel. Buralarda da bir.
burası şey değil ama.
Şurası, şurası da bak crossluyor bir tane daha.
Burası Pınarbaşı'na bağlı olabilir mi?
Bir şu crossladığı diğer...
Bir dakika, ne? Pazarören Mahallesi'ni biz niye aramıyoruz ya? Saçma sapan şeyler yapıyoruz.
Dedim şu anda dedim ya.
Pazarören Mahallesi diyor. Pazarören
Dedim ya ben dedim ya. Toki Camii mi?
bu kadar merkezi değil bir kere. Şurayı salladık. Buralarda bir yerde Pazarören görüyor musunuz? Ama mahalle ismi de yazmıyor ki ya. Evet, mahalle ismi bulamıyorum.
Hiç...
Bir dakika, atık su arıtma tesisi projesi yapımı. Bu yapılmıştır artık. Atık su görüyor musun?
Bu muhtarlara ne kadar çok yeri var. Muhtar falan demeye başladım. Baş, ne olur Türkiye'den çıkabilir miyiz artık?
Tamam, biraz daha bakalım.
yüz on iki. Daha, daha ne kadar bulabiliriz?
Devam ediyorum. Bir dakika, şurada ne yazıyordu ya?
Bu ne yolu? Sivas yolu mu, Malatya yolu mu?
Süleyman Şah Türbesi'nden niye bulmadık?
Ya bu bunlar hepsi ben diyorum bu şu anda sana.
Pınarbaşı Türklük Anıtı. Şuradan bir yerden bir Süleyman Şah Türbesi bulalım.
Pınarbaşı Komangene. Pınarbaşı'ndayız. Pınarbaşı Polis Evi.
Neyse, bu bilgi zaten on dakikadır elimizde, salak mısın ya?
Aha. <laughs>
<laughs> Deli midir? Aa bak şöyle bir yerden de geçmiş olabiliriz ha.
Sapık bir çiğ köfteci açar mısınız? Annene söyler misin? Tantuniciyi yiyemiyorum ben. Çiğ köfte canım çekiyor.
Aha Kayseri. Kayseri. <laughs> Siri açıldı.
Öyle. Evet. Turtep miydi? Neydi benim?
Ya onu unutsan o bit, bitmiştir onlar çoktan.
Neydi ismi? Turep miydi? Neydi? Turret Justice var mı?
Yıkılmıştır onlar. Başka bir şey yapılmıştır yani. Gerçi benzinciler çoğunlukla benzinci olarak kalıyor.
Turpet.
Sadece el değiştiriyorlar.
Orası sadece benzinci değildi ki. Dinlenme tesisi.
Dinlenme tesisi. Dinlenme tesisi bir kere bu yolda olmaz. Biz bak buralarda falan olabilir.
Pınarbaşı. Ha evet. Petrol ofisi.
Adana et lokantası.
Crossladığı yere... Ha, şuralarda bir yerde işte.
Ama biz...
Aynen şuradan şöyle çıkıp şu köprüden şöyle geldik bak. Biz şurada doğduk. Hı hı, evet orada doğduk e- eminim.
Neyse, sırf dünya oynamak istediğimiz için ee,
Şuraya basar mısın?
şuraya mı?
Evet.
Buraya basıyorum ya.
Bas kardeşim.
Dünyada oynayalım chat. Büyük ihtimalle alakamız yok ama.
Benim sana kafa atarım.
Üf. Aa, bak bayağı uzaktaymışız baktığımız yerden yalnız.
Dedi, dedim sana. Ya kusura bakma da.
Bir dakika, nerede crossluyor? Bayağı burada crosslamış.
E o zaman oranın adı niye Pınarbaşı?
Burası da Pınarbaşı'ya bağlıymış demek.
Ya biz...
Peki bilmem ne köydü. Neydi? Erenköy müydü?
Hayır.
Bir şey köy mahallesi. Esenköy mahallesi işte.
Kim dedi onu?
Esenköy mahallesi değil miydi ya? Esenköy mahallesi varmış işte. Pınarbaşı Esenköy yazıyordu.
Turpet var mı şurada? Bir bakar mısın?
Yeterince baksak. Ece, Turpetler başka benzinci olmuştur. Direkt Esenköy'e bakabilirdik ya.
Şiringaz. Niye başka olsun ya? Allah Allah.
Neyse, böyle oynamayı sevmiyorum işte. Ben bunu şey yapardım.
Hadi dünyayı gezelim ne olur.
Estağfurullah. Bir ara o zaman.